Şimdi o karanlık günleri geçirdiysek gerçekten başlayabiliriz. Latin Hristiyanlığı yeni krallıklarda resmi din haline geldikçe kilise adamları bu bölgelerdeki ve ötesindeki herkesi kendi inançlarına döndürmenin ahlaki bir sorumluluk olduğuna inanıyor. Yani diyor ki ben bunları kendi inancıma döndüreyim. İnanmayanlara dini açıkla, dini açıklamak ve çok tanrılı dinlere karşı çıkmak için misyonerler gönderiyor. Şehirlerdeki piskoposlar vaazlar aracılığıyla Hristiyanlığın ahlaki ve sosyal kurallarını yayarak insanların ruhani yaşamlarını yönlendirmiş. Boniface gibi keşişler İrlanda, İngiltere ve Galya'daki manastırlardan ayrılarak Ren Nehri'nin doğusundaki Cermen kabilelerine Hristiyanlığı ulaştırmışlardır. Teorik olarak Bizans imparatorları bu karışık dönemde Roma şehri ve çevresindeki topraklar üzerinde hala siyasi otoriteye sahipti. Ancak mali ve askeri sıkıntılar çeken Bizans, Roma'yı iç ve dış tehditlere karşı savunmada yetersiz kalmış. Ortaya çıkan güç boşluğunda papalar yerel işleri yönetmeye başlamış ve İtalya'nın önemli bir bölümünü yöneten prensler haline gelmişler. Büyük Gregory bu papaların en büyüğü olarak ortaya çıkmış. Gregory Bizans'tan yardım alamayınca başka kaynaklara yönelmiş. Akıllı diplomasisi sayesinde Batı Avrupa'daki Hristiyan topluluklarının güvenini kazanmış. Lombard, yok Fırat amına koyayım. Pardon. Özür dilerim. Lombard ve Franklarla başarılı müzakereler yaparak Roma Kilisesi'nin otoritesini tesis etmiş. Gregory, İngiltere ve Almanya'da Hristiyanlığı yaymaları için misyonerleri teşvik etmiş ve eğitimli din adamları yetiştirerek Hristiyanlığın Batı Avrupa'daki konumunu güçlendirmiş. Gregory, papalık gücünde önemli bir yükselişe zemin hazırlamış. Sonraki yüzyıllarda papaların otoritesi arttıkça Roma ve Bizans arasındaki ilişkiler kötüleşmiştir. sekizinci yüzyılın başlarında papalar Bizans'a bağlılık fikrini bırakarak Frank krallarından korunma aramışlardır. İrlanda'nın Hristiyanlaştırma süreci. Romalılar Britanya'nın çoğunu fethetmiş olsalar da İrlanda'yı ele geçirmeye çalışmamışlar. Bu nedenle İrlanda Hristiyanlıkla az temas kurmuştur. Hristiyanlığın İrlanda'da nasıl, İrlanda'ya nasıl geldiği kesin olarak bilinmemektedir. Muhtemelen tüccarlarla gelen misyoner olmuştur. Palladius'un dört yüz otuz birde İrlanda'daki Hristiyanları yönetmek üzere gönderildiği varsayılmaktadır. Aziz Patrick, İrlanda'nın misyonerlik tarihinde önemli bir figürdür ve sonraki yazarlar ona tüm İrlandalıları Hristiyanlığa döndürme başarısına atfetmişlerdir. Patrick'in Britanya, Britin, Briten, Britanya, Britanya'da kaçırılıp İrlanda'da köle olarak satıldığı, kaçıp rahip olarak geri döndüğü anlatılmaktadır. Bazı akademisyenler Patrick hakkında geleneksel hikayenin aslında iki farklı misyonerin deneyimlerini birleştirdiğini düşünmektedir. beşinci yüzyılın sonunda Hristiyanlık İrlanda'da yerleşmiştir. Ancak İrlanda hala kırsaldı ve batıdaki gibi şehir merkezli bir piskoposluk yapısı yoktu. İrlanda'da Latince ve Yunanca bilen çok az kişi vardı, İncil'i öğretebilecek okullar yoktu. İrlandalı kilise adamları bu sorunlara rahiplerin eğitildiği ve halkın Latince ve Hristiyanlığın temellerini öğrendiği Kur'an kursları kurarak çözüm buldular. Bu manastırlardan yetişen İrlandalı bilginler, yani bu Kur'an kurslarından yetişen FETÖ'cüler, Batı Avrupa'da ün, kazan, ün kazanmışlar ve kütüphanelerinde resimli el yazmaları üretmişlerdir. Bu kitaplar İrlanda misyonerliğinin gittiği her yere İrlanda sanatını taşımıştır. Anglo-Sakson İrlandalı misyonerler İngiltere ve Avrupa kıtasında yeni manastırlar kurmuşlar. Kolumba, İskoçya'daki İonya adası, Lona'da olabilir de ben İonya dedim. Bir manastır kurmuş ve buradan misyonerler İskoç halkına Hristiyanlığı yaymaya başlamışlardır. Kuzey İngiltere'deki Lindisfarne Manastırı da önemli bir öğrenim ve misyonerlik merkezi haline gelmiş ve yedinci yüzyıl boyunca Hristiyanlığı İngiltere'nin diğer bölgelerine yaymıştır. Ayrıca Kuzey Denizi'nde Frizya halkını Hristiyanlaştırmaya başlamışlardır. Papa Büyük Gregory, yeni Hristiyan toplulukları oluşturmanın ilk adımının mümkün olduğunca çok insanı inanca döndürmek olduğunu anlamış ve derinlemesine öğrenmenin sonra gelebileceğini düşünmüştür. Misyonerlere ibadetlerde yerel farklılıklara izin vermeleri ve Hristiyanlık öncesi bazı uygulamaları korumaları talimatını vermiştir. Gregory, tapınakları yıkmak yerine üzerlerine haç konulmasını önermiştir. Gregory'nin önerilerini izleyen misyonerler Anglo-Sakson takvim geleneklerinden bazılarını benimsemiş. İşte haftanın günlerinin isimleri eski tanrılardan geliyor işte. Pazartesi bir tanrı mesela. Anglo-Sakson tanrıları zamanla Hristiyan takvimine de girmiştir. Eostre'den Paskalya gibi falan. İngiltere'de çalışan İrlandalı ve Romalı keşişler vaftiz, keşişlerin baş tıraşı ve Paskalya tarihi gibi konularda anlaşmazlıklar yaşamışlardır. Bu anlaşmazlıklar Hristiyanlar arasında bölünmelere yol açma tehlikesi taşımıştır. Bu çatışma altı yüz altmış dört yılında Northumbria'da Sinop'un çözülmüş. Ne sikimse sıkıldım ya. Kral krallığında, kral krallığında ne? Ah.
Çok yoruldum. Vallahi yoruldum ya. Çok yoruldum. Kapatayım. Kendim çalışacağım. Siktirin gidin.